Bu kadar yani yolculuğun çok eskiye dayanıyor ya aslında senin de söylediğin gibi. Burada bence muazzam kulisten beri yani seninle ilk defa yüz yüze geliyoruz. Fark ettiğim muazzam bir emek var, kıymet var. Seviyorsun, üretiyorsun. Ya tamam bana bu yeter deyip yap yetmiyor yani. Üstüne koyuyorsun, üstüne koyuyorsun. Bir anda viral oluyorsun. Sonra BKM <laughs> yani şeyi merak ediyorum tam olarak nasıl oldu senin için karar?
Ya bir şey söyleyeyim mi? O kadar sürpriz bir şey oldu ki ya ben bunu aslında yani şöyle hiç aklımda olan bir şey değildi zaten. Ben de bilmiyordum oyunculuk falan hani bizim bildiğim biz bilmeyik yani.
Biz bilmeyiz bunu ya.
Biz kamera açarız, şaklabanlık yaparız, kapatırız, yatarız yani bizlik bir şey değildi. <laughs> Ama şöyle bir şey oldu. Bana oradaki birinden mesaj geldi. Böyle böyle bir seçmeler var, audition var, gelir misin diye. Ben de hayatım boyunca audition. Bu ayrı bir büyük bir hikaye bu arada. Bu bayağı büyük bir hikaye. Biraz kısa keserek anlatayım.